Annenin desteğini hissetmek çok güzel bir şey arkanda.
Öyle. Şöyle söyleyeyim, şu an burada bu enerjiyle de oturabiliyorsam gerçekten annemin sayesinde. Kimsenin bilmediği bir şey anlatayım size hatta.
Hı hı.
Yine çok oyuncu olmak istiyordum. Koronadan bir sene önce falan çok büyük bir kaza geçirdim bu arada. O zaman oyunculuk falan yoktu. 2-3 ay evden dışarı çıkamadım ve yemek yiyemiyordum. Sadece çorba falan yiyordum. O zaman zaten böyle şeydi hayallerim falan. Yüzüm falan o kadar kötü haldeydi ki ellerim, yüzüm. Burada çok minik iz var. Kamerada çok okumaz belki.
Hiç belli bile değil.
Dizide de okumuyor.
Geçmiş olsun.
Ama o kadar kötüydüm ki gerçekten. Yani burada böyle bir yara kocaman ve doktor diyor ki dikiş atacağız. Buraya dikiş, buraya dikiş, buraya dikiş. Böyleyim yani. Bitti dedim herhalde yani artık. Olmayacak falan. O zaman bile dedi ki hayır, neden olmasın? Yani istersen dedi yüzün yara bere de olsun.
Evet.
İstersen ne olursa olsun. İstersen dünyanın en çirkin kızı ol. Sen dedi yapabilirsin.
Ne kazası geçirdin sonra?
Trafik kazası. Çok kötüydü.
Ya geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Geçti gitti.
Evet.
Ama o günlerde bile ya hala mesela hayalim
Hımm.
Evet.
televizyon izler bakardım.
<chuckles>
Anne diyordum baksana ama kızlar ne güzel. Hiç var mı diyordum böyle yaraları bereleri.
Çok güzel diyordu.
Annem diyordu ki olsun yani sen neyi görmek istiyorsun onu görüyorsun. Şu an sen onun güzel gözüne odaklandın. Gözlerini görüyorsun. Yani senin de başka bir şeyine odaklanırlar falan diyordu ama yaralarım da geçti.